Merhaba arkadaşlar. Daha önce iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim yılı Milli Eğitim Bakanlığı altıncı sınıfları ortak sınav yapacağını söylemiştik. Bu sınav ikinci sınav olacaktı. yirmi altı Aralık Salı günü yapacağı daha önce duyurulmuştu. Milli Eğitim Bakanlığı üç dört gün önce sınavda soracağı kazanımları yayınladı arkadaşlar. İlk sınav örneğimizi de iki gün önce paylaştık. Yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu kazanımlar doğrultusunda bir sınav daha paylaşımı yapacağız. Bu sınav biraz daha Milli Eğitim Bakanlığı'nın daha önce sormuş sorulara benzer sorularına çok daha yakın, biraz daha zor bir sınav olacak. Şimdi birlikte çözelim. Birinci sorumuz, yukarıdaki sayı doğrularında kare ve üçgen yerine gelecek sayıları sırasıyla aşağıdakilerden hangisinin doğru olarak verilmiştir diyor. İlk olarak bakmamız gereken şey şu arkadaşlar. Hangi iki tam sayının arasında? bir ile iki arasında bir sayı, o zaman bir tam olacak. Kaç parçaya bölünmüş? bir, iki, üç parçaya bölünmüş. İkinci parça alınmış. O zaman bu bir tam iki bölü üç olacak. Benim C şıkkım, B şıkkım ve D şıkkım elenmiş oldu. Buradan bile soruyu yapmış olduk. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki sayıların hangisinin asal çarpanları diğerlerinden farklıdır? Hemen asal çarpanlarını ayıralım bunları. Asal çarpan algoritması kullanıyorduk. ikiye böldük, en küçük asal sayımızdı on beş. üçe böldük beş, beşe böldük bir. kırk beşte de yine aynı şekilde. kırk beşte ikiye bölemiyorum. üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. altmış sayısında da bunu yaptığımız zaman zaten arkadaşlar iki tanesinden bir tanesi aynı olacak, bir tanesi farklı olacak. ikiye böldük otuz, ikiye böldük on beş, üçe böldük beş ve beşe böldük bir. Burada görüldüğü gibi otuz sayısında iki, üç ve beş asal çarpanları var. altmış sayısında iki, üç, beş asal çarpanları var. yüz yirmide de yine aynı şekilde olacak. kırk beşte yalnız iki asal çarpanı yok. Bu sebeple Bursa'daki kırk beş sayısı farklı olacak. Üçüncü sorumuzda yine kesirlerin sıralanması ve karşılaştırılması ile alakalı bir soru. Bu konuyla, bu kazanımla ilgili iki soru çıkacağı belirtilmiş. Bakıyoruz. Kesirlerimiz verilmiş. A, B, C sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada arkadaşlar paydalarımız farklı ve birbirinden çok çok farklı asal sayılar olduğu için bu defa payları eşitleme yoluna gidebiliriz. Payları eşitlerken yine genişletme yapabiliriz. Burada sekiz, on iki ve kırk sekiz sayıları kırk sekizde birleşecektir. O zaman ben bunu altı ile, bunu dört ile, bunu da genişletmeyeceğim. bir ile genişletmiş gibi yazalım burada. Çarptığımız zaman altı kere sekiz kırk sekiz bölü on sekiz, Bursa'daki kırk sekiz bölü yirmi ve Ceyhan'daki kırk sekiz bölü on dokuz olacak. Eğer pay kısımları eşit ise paydası küçük olan sayı daha büyük olurdu. O zaman burada A bizim en büyük sayımız olacak. Daha sonra C. Sıralanış küçükten büyüğe olduğu için en küçük olan Bursa ile başlaması gerekiyor. O zaman Ceyhan ve Denizli gider. Daha sonra bu C'deki kırk sekiz bölü on dokuz daha küçükmüş. O zaman doğru yanıtımız Bursa olacak. Dördüncü sorumuz sayı doğrusunda M ve N tam sayıların arasındaki uzaklık altı birim olduğuna göre bu sayılar aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi bir sayı doğrusu hayal edin. Sayı doğrusunda M sayısı eksi birde, N sayısı yedide olduğunu düşünelim. Şimdi bu arada altı birim fark olması gerekiyor. Şimdi bu arada bir sıfırımız var. Eksi birden sıfıra kadar bir birim, sıfırdan yediye kadar yedi birim, toplam sekiz birim fark oluşur. O zaman A şıkkı olamayacak. Yine tahmin ettiğiniz gibi aynı mantıkla devam edersek eksi dörtten sıfıra kadar dört birim, sıfırdan artı üçe kadar üç birim olacak. Burada da yedi birim fark oluşacak. Eksi dokuz ile eksi üç. İkisi de negatif tarafta. Eksi dokuz, eksi üç. Bu aralıkta arkadaşlar tam olarak istendiği gibi altı birimlik fark var. Bunu işaretleyeceğiz. D şıkkında ise sekiz birimlik fark oluşacak. Beşinci sorumuz mutlak değerle alakalı bir soru. Mutlak değeri değerlendirirken mutlak değerin dışına çıkardığı sayı gibi değerlendireceğiz arkadaşlar. Eksi on beş ama mutlak değer dışı içerisinde dışarıya artı on beş olarak çıkacak. Diğerlerinde bir mutlak değer yok. O zaman doğru sıralanış büyükten küçüğe olacağından mutlak değer eksi on beş hepsinden büyük olacak. C ve D şıklarındayız. Daha sonra artı üç sayısı ve sonra sıfır sayısı ve en son negatif sayı olacak. Cevabımız Ceyhan olacak. Altıncı sorumuzda kümelerle alakalı bir sorumuz var. Buna göre aşağıdaki kümelerden hangisinin eleman sayısı A kesişim B kesişim C kümesinin eleman sayısına eşittir diyor. Şimdi A kümesinin eleman sayılarını bulalım. Asal sayı olan rakamlar iki, üç, beş ve yedidir. Tek sayı olan rakamlar bir, üç, beş, yedi ve dokuzdur. Çift sayı olan rakamlar sıfır, iki, dört, altı ve sekizdir arkadaşlar.
Üçünün de kesiştiği bir eleman arıyorum. Üçünde de var olan bir eleman. Şimdi üçünde de var olan bir eleman görüldüğü üzere yok arkadaşlar. Yani A kesişim, B kesişim, C kümesi bir boş küme. Eleman sayısı sıfır. O zaman eleman sayısı sıfır olan bir küme arıyorum. B ile C'nin kesişimini soruyor. B ile C'ye baktığınız zaman arkadaşlar B ile C biri tek sayılardan biri çift sayılardan oluşuyor. Birbirinin zıttı kümeler. Bunların birleşim kesişimleri olmayacaktır. O zaman boş kümemiz A şıkkındaki B kesişim C kümesi olacaktır arkadaşlar. Bursa'ya bakıldığı zaman A ve B'nin kesişimi diyor. A ile B'nin kesişimi var arkadaşlar. üç ve beş hatta yedi. Birleşim kümeleri zaten daha fazla eleman çıkacak. A ile C'nin kesişimi ise iki elemanı yani iki sayısı olacak. Elemanı bir olacak. Yedinci sorumuzdayız. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi doğrudur demiş bir işlem önceliği sorusu. Bakalım. Burada çıkarma, bölme ve toplama var. Bölme öncelikli bölmeden başlayacağım. yirmi bir eksi on iki bölü üçten dört artı iki. yirmi birden dört çıkardık. on yedi. on yedi ile iki topladık. on dokuz olması gerekirken beş yanıtı verilmiş. Yanlış. Burada değerlendirmemi yaparken üslü ifadeyi ilk önce yazacağım. otuz iki bölü sekiz eksi dört artı beş. otuz ikiyi sekize böldüğüm zaman dört olacak. dört eksi dört sıfır. sıfır ile de beşi topladığım zaman beş olması gerekirken on üç yazılmış. Bu da yanlış. C şıkkında burada çarpma ve bölme öncelikli. O zaman şöyle yedi artı iki çarpı dörtten sekiz eksi dokuz bölü üçten üç. Buradan on beş gelirken üç çıkardığım zaman on iki olacak. Doğru yanıtım on iki. Bana da on iki olarak verilmiş. Cevabım Ceyhan. sekizinci sorumuzda şemaya göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi birinci öncülümüzde R kesişim S beş ve yedidir demiş. R ile S'nin kesişimlerine bakalım. R ile S'nin kesişimleri yok arkadaşlar. R'nin küme sınırları burada bitiyor. S'ninki de burada bitiyor. Görüldüğü gibi birbirlerini kesmemişler. O zaman bu yanlış. O zaman doğru olan şıklar arasından biri elemem gerekiyor. Burada dikkat edin, şıklarda dört ikisinde de olduğundan dolayı dördü doğru kabul edeceğim. iki ve üçe bakacağım. ikide P birleşim S'nin eleman sayıları sayılmış. P ile S'yi birleştirelim o zaman. P kümemiz buradaki üçgenin tamamı, S de buraya dahil olacak. Burada o zaman bakalım.
beş var, altı var, yedi, sekiz ve dokuz var. Yalnız iki ve dört sayılmamış arkadaşlar. iki ve dördün de olması gerekiyor bu küme dahilinde. Bunu da eledik. P kesişim R iki ve dörttür demiş. Zaten burada bulmuştuk. P kesişim R iki ve dörttür. Bu da doğru olacak. üç ile dört doğru yanıtımız. Dokuzuncu sorumuz. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada bir tam sayılı kesir görüyorsunuz. Bir de normal tam sayı görüyorsunuz arkadaşlar. Tam sayının altına bir yazıyoruz. Burada parantez içerisinde işlem var. Yalnız daha kolay olması için ben burada bir sadeleştirme işlemi yapacağım. Bunu ikiye böldüm. iki, ikiye böldüm üç. Artık paydaları üç ile eşitleyebilirim. Bunu da üç ile genişletiyorum arkadaşlar. dördü üç ile çarptım. on iki bölü üç eksi parantez içerisinde bunları da birleşik kesre çeviriyorum. üç artı birden dört bölü üç artı üç artı ikiden beş bölü üç. Parantez içindeki işlemimin sonucu dokuz bölü üç gelecek. Burada tam sayımızı kesir yapmamıza da gerek yokmuş ama on iki bölü üçten dokuz bölü üç çıkardığım zaman üç bölü üç, o da bir tam edecek arkadaşlar. onuncu sorumuza bakalım. onuncu sorumuzda da paydaları eşitleyebiliriz. Parantez içindeki işleme geçmeden önce paydaları yirmide eşitlemek bizim için kolaylık olacak. Bunu hemen dört ile genişletiyorum. Bunu iki ile, bunu beş ile, bunu da dört ile. Hemen genişletme işleminden sonra on iki bölü yirmi eksi sekiz bölü yirmi artı on beş bölü yirmi eksi sekiz bölü yirmi olacak. Çıkarma işlemi yapıyorum. dört bölü yirmi artı. Burada da parantez içindeki işlemi yapıyorum. yedi bölü yirmi. Buradan on bir bölü yirmi gelecek cevabımız Adana olacak. on birinci sorumuzda asal sayının özellikleriyle alakalı bir soru verilmiş. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. ikiden başka çift asal sayı yoktur. Doğru. Bir sayının çarpanı aynı zamanda bölendir. Evet, doğru. Bir en küçük asal sayıdır. Yanlış arkadaşlar. ikiden başka çift asal sayı yoktur. Aynı zamanda ikinin bir diğer özelliği de iki bizim en küçük asal sayımızdır. Bu yanlış olacak. on ikinci sorumuz. Boyutları üç metre ve dört metre olan dikdörtgen şeklindeki bir duvar. Boyutları otuz santim ve kırk santim olan dikdörtgen şeklinde fayanslarla boşluk kalmayacak ve artmayacak şekilde kaplanacaktır. Buna göre bu iş için kaç fayans gerekir? Arkadaşlar bunu yapabilmek için Bu boyutları verilen dikdörtgeni bir çizelim. Burası üç metre. Benim fayanslarım santimetre ile ifade edildiği için üç yüz santimetre olarak dönüşümünü yaptım. Burası da dört yüz santimetre. Böyle bir duvarımız var. Bunlar otuza kırk santimlik dikdörtgen şeklindeki fayanslarla kaplanacak. Şimdi otuza kırk santimlik fayansların bende bir birleşim noktası olması lazım. Bu şekilde kaplanacak arkadaşlar. Burada kaplama işlemini daha kolay ve hızlı yapabilmek için alandan yararlanabiliriz. Alanımız şöyle. Duvarımızın alanı üç yüz çarpı dört yüz bir dikdörtgendir. Bölü buradaki her küçük fayansın alanına bakalım. otuz çarpı kırk olacak. Burada bölme işlemi yaparsak çarpma işlemlerini bitirmeden önce daha karlı oluruz. üç yüzü otuza böldük on, dört yüzü kırka böldük on. Çarpım durumundalardı. on çarpı ondan yüz gelecek. Bu bulduğunuz sonuç arkadaşlar yüz tane fayans ihtiyacımız olduğunu gösteriyor. Çünkü eğer otuz kenarını buraya koyarsak otuz, otuz, otuz buradan on satır bu işlem devam edecek. kırk kenarını da buraya koyarsak dört yüz santimlik duvarda on satır bu işlem böyle devam edecek. Yani siz buraya yüz tane fayans yerleştiriyor olacaksınız. on üçüncü sorumuzda verilen tam sayılar büyükten küçüğe doğru sıralandığında sondan ikinci sayı hangisi olur demiş. Hemen bakalım tam sayılarımıza. Büyükten küçüğe sıralayacağız. İlk olarak pozitiflere bakmamız gerekiyor. Artı sekiz en büyüğü olacak. Artı sekiz büyüktür. Daha sonra nötr dediğimiz işareti olmayan sayı sıfır. Daha sonra eksi bir, sıfıra yakınlığa göre sıralıyoruz arkadaşlar negatifleri. Eksi yedi ve eksi dokuz olacak. Bize ne demişti? Büyükten küçüğe doğru sıralandığında sondan ikinci olacak. Sondan bir, sondan iki. Cevabımız Bursa. on dördüncü sorumuz dört basamaklı sayısı üç ve dört ile kalansız bölünebilmektedir. Buna göre kare yerine gelebilecek tam sayıların toplamı. Demek ki birden fazla sayı gelecek. Şimdi burada ilk yapmanız gereken dört ile bölünebilme kuralını bir devreye sokmak. Yapacağımız şey şu. üç, dört, kutu ve iki. Şimdi burada son iki rakamın dördün katı olması gerekiyor. sıfır koyarsam sıfır, iki dördün katı değil. on iki olabilir ama. üç, dört, bir, iki. Bu olabilir. Daha sonra arkadaşlar iki koyarsanız yirmi iki dördün katı değil. otuz iki dördün katı ama. üç, dört, üç, iki. Burada gördüğünüz gibi ikinci basamak, yani onlar basamağı ikişer ikişer artıyor. Aslında siz burada yirmişer yirmişer, yani dördün katı olarak arttırıyorsunuz. üç, dört, elli iki, üç, dört, yetmiş iki ve üç, dört, doksan iki olacak. Bunları tabii ki dört ile bölünebilme kuralına göre uydurduk. Yalnız üç ile bölünebilme kuralında test etmemiz gerekiyor. üç ile bölünebilme kuralında rakamların toplamının üçün katı olması gerekiyor. Bir bakalım. üç, dört, yedi ediyor. bir daha sekiz, iki daha on. Bu olmuyormuş arkadaşlar. Yani ben bu kutu yerine bir yazarsam tamam dörde bölünüyor ama üçe bölünmüyor olacak. İkincisine bakıyorum. üç, dört, yedi, on, on iki. Bu olabiliyor. Demek ki kutu yerine üç yazabiliyorum. Bunu yuvarlak içerisine aldım. üç, dört daha yedi, beş daha on iki, iki daha on dört. Bu olmuyormuş. üç, dört, yedi, on dört, on altı. Bu da olmuyor arkadaşlar. üçün katı değil. üç, dört, yedi, dokuz daha on altı, iki daha on sekiz. Bu da oluyormuş o zaman. Hem dokuz hem üç olabiliyormuş. İkisini topladığımız zaman on iki olacak. on beşinci soru tam sayıların karşılaştırılması ve sıralanması ile alakalı. Yukarıdaki sıralamaya göre A ve B tam sayıları için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şöyle bir bakıyorum, hepsi negatif bir tam sayı. Eksi ikiden küçük olacakmış B sayısı. A en çok eksi sekiz olur diyor. Evet arkadaşlar, bu A'nın alabileceği sayılar eksi dokuz ve eksi sekizdir. En çok o zaman eksi sekiz olur. B en az eksi altı olur. B'nin alabileceği sayılar eksi altıdan eksi beş, eksi dört ve eksi üçtür. En az dediği için eksi altı doğrudur. A en az eksi on olur diyor. A en az eksi on olamaz arkadaşlar. Buradaki işaret A'nın eksi ondan büyük olduğunu gösteriyor. O zaman C şıkkı yanlış olacaktır. Son sorumuzdayız. Bir sınıfta öğrenciler ikişerli veya üçerli oturduklarında ayakta hiç kimse kalmamaktadır. Bu arkadaşlar öğrenci sayısının ikiye ve üçe tam bölündüğünü gösteriyor. Sınıf mevcudu otuzdan az olduğuna göre en fazla kaçtır diyor. Şimdi bu şıklardan da yapılabilen bir soru. Ya da ikinin ve üçün katını bulursunuz. ikinin ve üçün katı altıdır arkadaşlar. İlk birleştikleri yer. altının katı bir sayı arıyoruz. altının katı olan otuz sayısı var. Yalnız otuzdan az olacakmış. O zaman altı çarpı beşin otuz olduğunu biliyoruz. altı çarpı dört yaparız. altı kere dört yirmi dört. Cevabımız Bursa olacak. Cevap şıklarından da yirmi sekiz iki ile bölünüyor fakat üçe bölünmediğinden elemiş olursunuz. yirmi altı sayısı ikiye bölünüyor fakat üçe bölünmediğinden elemiş olursunuz. yirmi dört sayısının hem ikiye hem üçe bölündüğünü buradan cevap şıklarından da bulabilirsiniz. Soruların çözümü ve P D F hali için Matematik Alfa, Matematika YouTube kanalından bulabilirsiniz arkadaşlar. İyi çalışmalar.